Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Bedwars oynayacağız arkadaşlar. Ama bugün oyun boyunca ben bir tane zıplama makrosu ayarladım ve şu an açıyorum. Tuşa bastığımda böyle zıplıyoruz arkadaşlar ve oyun boyunca böyle zıplayarak oyunu kazanmayı deneyeceğiz. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Ben de hemen makromu açtım. Şu anda böyle zıplıyoruz. Tabii ki makro olduğu için böyle bazen duruyor, yani böyle normal zıplıyormuş gibi değil, böyle duruyor zıplıyor gibi bir şey oluyor. Ama ondan da bir şey olmaz. Şimdi hemen şuradan yapımızı falan alalım, yanına gidelim. Bakalım yolu, yatağımızı kaplayalım ilk önce. Yolu nasıl yapacağız falan şimdi göreceğiz. Adam yukarı çıkıyor bir de ya. Ben biraz daha blok alayım en iyisi. Şöyle gidebilirsek hadi. Tamam, gidiyoruz gidiyoruz. Tamamdır. Ben bir shift'e basayım. Ya abi yukarı çıkmadan nasıl yol yapacağım ben burada? Tekrar Gipple'ı, kılıç falan alalım. Yolumuz da biraz düzgün olmadığı için şöyle altımıza blok koymamız gerekebilir. Aynen şöyle gidelim hemen yanına doğru. Şimdi şu an shift'e basıyorum şöyle ama yine de zıplamadan yol yapmak çok mümkün değil. Abi bu nasıl bir yol? Allah Allah. Blok sınırına geleceğiz büyük ihtimalle. Ama ben böyle yol yapabiliyorum. Evet, blok sınırına gelmişiz. Tamam, o zaman ben sana şöyle bir tane vurayım. Abi <laughs> hepsi. Tamam, bir dakika aşağı ineceğim. Adam da şaşırdı. Hop. Öl öl öl. Hayır. Bir tane gapple alalım şunlardan. Alalım alalım alalım. Sen evet. Tamamdır. Şimdi bu adamı kıramadık. Adam oyundan mı çıkmış? Adam sarı yok. Oyundan çıkmamış. Abi çok kötü bir şey. Bir dakika dur. Hayır hayır, yapma yapma yapma. Öldüm. Aynen. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler yorumlara yeşil yazarsa ben de kaç kişinin videoyu buraya kadar izlediğini görürüm. Yorumlara yeşil yazmayı unutmayın ama yeşil yazın dediğim direkt bam diye böyle yeşil yazmayın, yani bir cümle kurun, anlaşılmasın. Bir dakika, sen ne yapıyorsun? Bir dakika şimdi. Tamamdır, gel şimdi. Abi ben bu adamı nasıl keseceğim? Bir dakika bir dakika. Hadi. Kesiyorum. Hadi bir tane. Tamamdır, kestik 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 kestik. Koş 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 koş. Abi kıramıyorum, yatağı kıramıyorum ha. Abi ben bir daha buraya gelemem, bir dakika. Ya kaç saattir adamı yeni kırabildik. Bak çıkma yukarı, çıkma çıkma. Blok sınırı mı orası? Ha? Blok sınırı mı? Evet, blok sınırıymış. Ben dikkatlice gelirsem. Böyle bir biriş vardı. Onu yapıyorum şu anda. Ya canım neden azaltıyorsun kardeşim? Hala burasını demek. Hayır yapma yapma. Yatağımı mor kırmış ya.
Bir dakika, neredesin? <laughs> Ya oha, adam elmas set. Kanka elmas set olmuşsun ama öldük, doğal olarak öldük. Evet arkadaşlar, şu anda diğer oyundayız. Tekrardan makromu açtım. Bir dakika. Tamam, çok güzel gidiyorum. Yukarı çıkmamaya çalışacağım şu anda. Tamam. Ya bıraksam da yolu o mu yapsa acaba? Mavi yapsa yolu aslında daha iyi olur. Bakayım. Yatağını kaplayalım. Tamam şimdi. Yukarı çıkmadan. Abi yukarı çıkmadan yol yapılmıyor. Heh tamam. Çok güzel. Kıracağım bunu, dur. La! Bir dakika bir dakika. Hop. Ya abi. Ya şu mavi bana biraz yol mu yapsa? Yine düştük ya. Abi adam ortaya gidiyor ya. Ortaya gidiyor ya. Ya kanka bana mı gelsen? Bir. Şöyle hadi bir dakika, yukarı çıkıyoruz. Oluyor şu an. Gelmek üzereyiz adama. Koydum. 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 Evet. Tamamdır. Base'e geldik de bayağı yukarıdan geldik. O yüzden bir dakika, shift'e basıyorum. Tamam, sarı sarı sen kır yatağı. Mavi bir dakika sarı. Mavi sarıyı öldürmüş. Hemen bir clean up'ını atarım şöyle. Bak ya hadi kır kır kır. Ya kırmak da uzun sürüyor. Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Bildim hemen Gaple'ımı. Abi ben bu adamı nasıl kıracağım ya? Bir dakika, beni görmedi görmedi. Hala görmedi. Arkanda diyor. Neden ispiyonluyor beni? Neden? Allah Allah. Kardeşim, <laughs> adamlar ne düşünüyordur acaba? Zıplıyorum ikide bir. Arkanda diye neden söylüyorsun ki sen ya? Ya kıramayacağım. Gel hadi gel. Bak zıplayarak öldüreceğim seni, zıplayarak. Abi kaç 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 kaç. Teli bir iş mi yapsak şöyle? Arkadaşlar yol yöntemini, yol yapma yöntemini buldum. Çok pro olduğumuz için şimdi teli bir iş yapacağız tabii ki de. Aa, sarı bir dakika, bu sarı. Hayır. Yiyelim. Aa, bir dakika bir dakika, sen ne ara geldin? Kırma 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 kırma. Kırdı büyük ihtimal arkadaşlar bu adam. Hadi kesersem çok güzel olacak. Kestim, tam tam kestim. Ye şunu, ye ye ye. Şimdi artık buradan ayrılmanın vakti geldi. Şunları alalım arkadaşlar çünkü çok yavaş kırıyoruz. Makas alsaydık keşke bir de. Adam büyük ihtimalle yünle kapamıştır. Ama demirimiz yetmiyor. Neyse hemen şu sarıya doğru gideyim ben. Sarıyı kıralım. Aa, sarı elenmiş. Sarı elenmiş. Tamam, sarı elenmiş. O zaman şöyle gidelim işte. Hayır. Tam mor geliyor. Hemen yatağımızı kaplayalım.
Arkadaşlar böyle bir adamları kesiyoruz. Gördüğünüz gibi adam bana şey getirmiş, zümrüt. Şimdi makas alalım. Sizi güçlendireyim. Tamam, şimdi buradan bir teliz bir işleyeceğim. Bu son, gerçekten son. Bu son kez yeniyorum. Tamam, son kez. Aa, bloğum bitti. Bloğum bitti. Ne yapacağım şimdi ben? Gelme. Turuncu. Tamam, turuncuyu da kırarız diyeceğim. Aa, tamam sen gel. Gel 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 gel. Aşağı atma, aşağı atma, aşağı atma. Bak bloğum yok, bloğum yok ya. Seni ikiye alacağım bir. 4, tamam şu şekilde. Hop. Gel hadi. Hadi. Tamam tamam, kaç kaç sen, kaç kaç. Bak kır. Heh, tamamdır. Hadi seni de bam öldürdük hemen. Bende kazma var ama sen bilmiyorsun. O biri ok attı bu arada odan. Arkadaşlar bu arada bu oyun kesinlikle ben kazanacağım. Şunu bas, şunu bas, şunu bas. Şunu bas. Koruma 3 artı keskinlik var şu an bende. Artı bir de acele var bir tane. Yani büyük ihtimalle bu oyunu ben kazanacağım. Tamam, tekrar hemen bir şuradan elmas kazma. Tamam, elmas baltaya gerek yok. Demir kılıç. Aa bak, görünmezlik geçmiş, elinde kılıç tutuyor. Gel bakalım. Görmedim mi sanıyorsun seni? Görmedim mi? Allah, adamı vuramıyoruz. Adamı vuramıyoruz. Aha. Bak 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 bak. Abi görünmezlik kullanmayı bilmiyor adam. Gel bakayım. Hop, tamamdır. Böyle ölürsün kardeşim. Abi gri hiç oynamıyor şu anda. Hiç görmedim griyi. Bir tek ok attı bana galiba. Yani bir tek ok attı, o kadar. Mor beni görmeden şurada içeyim. Tamamdır. Git git, hemen koşalım, hemen koşalım, hemen koşalım. Abi elmas kazma yok yine. Elmas kazma yok ama hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Abi hayır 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 hayır, hadi kır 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 kır. Abi böyle şey olmaz bak. Böyle şey olmaz ya. Tam 11 tane oldu. Şuradan bir hem elmas kazma hem de bir güçlendirme yaparsam. Bir dakika, 12 tane olursa. Hayır hayır ya. Şimdi ben şu moru bir keseyim. Gel bakayım sen buraya. Hadi bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır gitme oraya. Ya şu gri de oradan bir şeyler atıyor. Bir dakika bir dakika. Yapma yapma yapma. Tamam tamam tamam, ben gidiyorum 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 gidiyorum. Neyse ben şu moru kırayım hemen. Sonra da şu griye gidelim. Gri yanında. Bir dakika, gri nerede? Aa, gri orada. Bak hala ok atıyor. Bir dakika, ben griye gideceğim. Hayır ya hayır ya. Bak bak bir de <laughs> bu mor gerçekten görünmezlik kullanmayı... Emir Baba gel. Emir Baba gel, Emir Baba. Bunlar takım mı olmuş? Bunlar takım olmuş galiba.
Beni kırmaya gitti o. Tamam, ben de seni kırmaya gideceğim. Ne oldu? Bunlar takım olmuş bence. İkisi de aynı anda çıktı. Neyse arkadaşlar, hele şükür bitti oyun. Şanslıyız ki böyle bitti. Oyunda kazanmış olduk. Oyunda birincisi olmuşuz şurada chatte bakın. Oyunda birincisi olmuşuz. Bu videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.